Biraz zor beğeniyoruz bugün. Ben tabii önce seni yorumlamadan önce şunu merak ediyorum. Bir ayakkabı saklama mevzusu var. Melika ile aranda geçen. Nedir bu?
Evet, öyle bir şey. Ya ayakkabı bulamıyordum aslında.
Peki neden onun ayakkabısını sakladın ki?
Çünkü fazla almıştı Melika ayakkabı, yani güzelleri ve renkleri aldığı için ben de alırım diye fark etmez çünkü kaç tane ayakkabısı var diye. Ama maalesef beni gördü. <laughs>
Ne yapıyorsun canım? Pardon. Pardon. Pardon canım Zehracığım. Zahracığım bir şey söyle. Yani öyle bir şey var mı? Ben seçtim yani, orada koydum. Hayır, hayır ben fazla almadım zaten.
Melika sen ne düşünüyorsun? Yani şu an böyle
Birkaç tane vardı ama.
Kaç tane ayakkabı aldın?
Kaç tane ayakkabı aldın?
Ya zaten 3 tane kombin yapmıştım. 3 tane de onun için ayakkabı seçmiştim. Normal zaten bu ayakkabısız mı çıkış?
Ben hiç ayakkabı yoktu ama. <laughs>
İkiniz aynı numara mı giyiyorsunuz?
Ben bilmiyorum ki yani o sadece almayı düşündü o anda düşünüyorum.
Bu arada belki Melika'nın ayakkabı şu anda, Melika'nın ayakkabı şu anda Zahra'nın şu andaki ayağını daha iyi olabilirdi.
İstiyorsan bir
Sanki
Evet, ben onu almıştım.
deneyip görelim.
ve Zahra'nın sandalet daha çok Melika'ya uyumlu olabilir.
Değiştirsenize hemen çok hızlı.
Yani öyle bir şey geldi ama bilmiyorum.
Ama ben bak dedim Zahra'ya, bunları sana vereyim, sen onları bana ver dedim.
<laughs> Melika hepsi senin suçun. Bunları almasaydın.
Ya ben ilkten gittim onu aldım. Ne yapayım yani? Sen daha hızlı gitseydin.
Tamamlandı bence kesinlikle. Ben de katılıyorum.
Şu anda Zahra tamamen çok zarif ve çok.
Çok daha sofistike oldun yani şu anda.
Hangisini?
Aynen öyle.
Yo ben onu almıştım başka.
Aynen öyle.
Konsept seçimi o kadar önemli ki. Bak Santorini dediğin zaman bitti mesela.
Evet.
Çünkü Santorini topuklu falan yani no, anladın mı hani?
Aynen öyle.
Şu anda etek de bir cuk oturdu yani.
Ben stiletto yani.
Evet.
Etek de oldu şu anda. Enteresan.
70'ler oldu çok böyle. Öyle bir hava verdi yani. Teşekkürler Melika seni.
Güzel.